Merhaba arkadaşlar. Ben zaten ilk videomda söylemiştim size albümlerimi tanıtacağım diye ilk albüm tanıtma videosunu yaptım. Umarım izlemişsinizdir. Şimdi ikinci albüm tanıtma videosunu da yapacağım. Evet arkadaşlar. Ben size sadece önemli güçlü oyuncuların ismini söyleyeceğim. Nicolas Moisander, yani özel kartları. Kevin De Bruyne. Belçika'nın şeyi kadrosu gördüğünüz gibi. Eden Hazard burada ileride. Bir kadro daha. Bu galiba Arnavutluk. Bu da İrlanda'nın. Evet, İrlanda'nın. Geçiyoruz. Gerard Pique, Manuel Neuer ve Legend. Fransa Legend. Evet, bir kadro ama bu bilmiyorum. Bir de Galler'in kadrosu. Bir de Trophy, yani kupa. Burada çok güçlü oyuncu yok. Luka Modric güçlü. Bir de Galatasaraylı oyuncu Lukas Podolski. Evet. Burada da şey galiba bu, bunu bilmiyorum. Bu hangi takım? Daha doğrusu unuttum diyebiliriz. Biliyordum. Bir Inventi Venes, yani yaratıcı oyuncu. Ayden okuyamadım ben bunu. Bazen garip isimler oluyor, onları okuyamıyorum. Evet, efsane oyuncu Thomas Sivok. Süper Gol'den. Evet, Slovenya'nın kadrosu. Hırvatistan'ın kadrosu. Gördüğünüz gibi Luka Modric. Gary Cahill. İngiltereli oyuncu. Evet. İsviçre'nin kadrosu. Burada şey var. İsviçre'de Gökhan İnler var. Evet. Birazcık çekelim. Şimdi Almanya'nın kadrosu. Almanya'nın kadrosu bayağı bir güçlü. Size yakından göstereyim. Hele defansta Hummels ve Boateng. Hücumda Götze çok iyi. Reus, Özil, Müller. Yani gerçekten bütün oyuncuları iyi diyebiliriz. Gerçekten çok iyi bir takım. Çünkü Brezilya 7-1 mağlup etti zaten. Evet, burada güçlü yok. Burada Portekiz. Portekiz'in